Bebeğimizi yıkamaya başlıyoruz. Ben bebeğimi henüz daha küçük olduğu için, havalarda soğuk olduğu için yatak odasında yatağın üstünde en rahat yıkıyorum. Hem belim ağrımıyor. Altına kalınca bir battaniyeyi böyle serdim. Hani su damlarsa, sıçrarsa yatağa geçmesin diye. Ama zaten çok sıçramıyor. Bebek filemizi bu şekilde seriyoruz üzerine. Malzemelerimizin, her şeyimizin elimizin altında hazır olması gerek. Ee, bebeğimizin banyo sonrası giyeceği kıyafetler, bezi, e, banyodan hemen sonra ona bebek yağı mutlaka sürüyorsak bebek yağı, e, pişik kremi ve cilt bakım kremini hazırladım. Ben bunu bebeğimin yüzünde kullanıyorum. Çünkü küçükken egzama olmuştu. Bunu zaten poposunda, bunu da vücudunda kullanıyorum. İzin verdiği ölçüde de masaj yapıyorum. <clears throat> Bornozunu hazır ettim. Ee, bir adet müslinimi hazır ettim. Müslinimi ilk önce e, bornozundan hemen sonra, hani e, bornozu ilk önce suyu emiyor ya, hemen onu alıp müslinimin üzerine yatırıyorum. Böylece ikinci suyunu da e, emdirmiş oluyorum. Bu da yedek bir tane alt burada dursun. Şimdi e, size şeyi de göstermek istiyorum. Oda ısısını. Bebeğimin e, banyo yapacağı yer birazcık normal oda ısısından sıcak olmalı. Şu an normal oda ısısında. Burada benim elektrikli sobam var. Şimdi elektrikli sobayı açacağım. Bu ısıtıcı bebeğin tam karşısında, <laughs> dağınıklık için kusura bakmayın. Bebeğin tam karşısında olduğu için buradan onu ısıtacak ve banyo yapma esnasında üşütmeyecek. Bu arada süngerimi unutmuşum. Hemen onu da getireyim. Evet, süngerlerini, bebeğimin süngerlerini ve e, yumuşak kesesini ve şampuanını da getirdim. Şimdi bebeğimi soyacağım ama ondan önce tabii ki suyu hazırlamam gerek. Suyu hazırlayalım gidip. Birazdan bu neşeli ayacıklar bıcı bıcı yapacak, değil mi? Bıcı bıcı yapacak, değil mi? Değil mi? Değil mi? Değil mi? Değil mi? Değil mi? Bıcı bıcı yapacak. Bıcı bıcı yapacak. Ama şimdi mesela beslenmek istiyor. Ama beslemeyelim mümkünse. Çünkü e, banyodan hemen sonra beslemek daha iyi bebekleri. Banyoda, banyodan hemen önce beslemek iyi değil. Yani bir yarım saat, bir saat içinde beslememiş olmak daha iyi. Suyun, suyun sıcaklığı da çok e, önemli biliyorsunuz. otuz yedi otuz sekiz derece bir sıcaklık olması gerek. E, su termometresi ya da normal termometreyi böyle poşete sararak e, içine daldırabilirsiniz ya da kendi e, böyle şey dirseğinizle de deneyebilirsiniz. Böyle kendi vücudunuzda nasılsa aynı olacak yani. Çok fazla sıcak ya da soğuk olmasın. Bebeğimizi fileye yerleştiriyoruz. Sobamız da açık. Isıtıcımız e, üşümemesi için. Şimdi Benim bebeğim suyu çok seven bir bebek. Ağlayan bir bebek değil. Ama sizinkisi eğer ağlıyorsa panik olmamanız için e, emziğinizi hazır etmeniz iyi olabilir. Emzik verebilirsiniz banyo yapma esnasında. Şimdi başlıyorum bebeğimi su dökmeye.
Evet, bebeğimizi yıkarken suyu doğrudan dökmek yerine öncelikle bakın sevmiyor gördüğünüz gibi doğrudan dökünce. Böyle elimizin üstünden yapmamız daha doğru olacaktır. Böylece irkilmez ya da korkmaz.
Evet, ben e, bebeğimi çok sık yıkadığımda her seferinde başını yıkamıyorum. Özellikle kış olduğu için. E, ama size bilgi vereyim. En son başını yıkayın. Bebeğinizi yıkayacaksanız, şey, başını yıkayacaksanız en son başını yıkayın. Asla bebeğin başını önce ıslatmayın. Üşür yoksa. Ben bugün sadece böyle bir duş gibi olduğu için e, şu an tamamlıyorum artık banyosunu. Bebeğimizi sudan çıkardığımızda üşümemesi için öncelikle ilk önce başını böyle kurulamalıyız. Buna dikkat edelim. Sonra da vücudunu güzelce sarmalıyız. Ee, hızlı bir şekilde hareket etmeliyiz ki üşütmeyelim onu. Hemen böyle ben üstü kapalıyken yağlarını sürüyorum. Hemen bezini takmalıyız tabii ki. Çünkü tuvaletini yapabilir. Bu arada odamızın ısısı da yaklaşık yirmi sekiz derece. Bebeğimizin öncelikle bezini takalım. Sonra da onu kremleyelim. Onunla konuşalım. Masaj yapalım ona. Ama izin verdiği kadar tabii ki. Rahatladı zaten. Eğer ağlıyorsa bu aşamada müzik açabilirsiniz ya da emzik verebilirsiniz. Bebişimizi yıkadık, giydirdik. Çok mutlu şu anda. Tertemiz oldu, rahatladı. Gaz problemlerine de bu iyi geliyor. Gerçi bizimkine <laughs> pek iyi gelmiyor ama geliyor yine ama. Yine biraz geliyor.
Biraz geliyor, biraz geliyor.
Şimdi de onu besleyebiliriz. Videomu beğendiyseniz destek amaçlı beğen tuşuna basmayı, yorum yapmayı lütfen unutmayın. Esirgemeyin yorumlarınızı. Bu küçük pamuk eller size çok sevgiler ve selamlar gönderiyor. Bakın. Pamuk eller beğeniyor o zaman. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.